Arkadaşlar merhabalar. Webhookbot sistemine nasıl üye olunur ve Webhookbot formu nasıl doldurulur, Binance'dan nasıl A P I key alınır? Hemen hızlıca onu anlatacağım. Şimdi sistemimize üye değilseniz öncelikle üye olmanız lazım. Buradan kayıt ol tık-, tıklıyorsunuz. Buraya adınızı yazıyorsunuz. Ben deneme hesabı oluşturacağım. O yüzden aynısını yazmayın. Deneme hesabı yazıyorum. Ondan sonra mail adresi yazacaksınız. Kendi mail adresinizi yazın. Ben deneme et, hatta deneme on üç on üç yapıp et gmail nokta com olarak yapayım. Hatta deneme bir iki böyle kalsın. Şifre oluşturunuz bir tane. Şifre oluşturun. Varsa referans kodunuz. Yani bu sistemi size biri önerdiyse onun varsa referans kodunuzu yazmanız, e, önemli rica olunur. Çünkü o kişi de size eğer bir sistem satın alırsanız sizin aldığınız sistemden yüzde on beş kar edecek. Yani para kazanacak. Bu şu, bu şundan dolayı var. Hani insanlar bu sistemi önersinler. Biz reklamlara çok büyük paralar vermek yerine o paraları yine sizlere verelim. Bunun reklamını siz kendiniz görün. Ee, yani sistemi kendiniz görün. Aa, tamam bu iyiymiş deyip insanlar önerebilin diye, önerdiğinizde de bundan pa-, gelir elde edin diye bu sistem var. Varsa diyorsunuz, yoksa yazmanıza gerek yok. Ondan sonra gönder diyorsunuz. Üyeniz başarılı oluşturdu. Lütfen e-postanıza gelen linki doğrulayınız. Giriş yapın diyoruz. Bunu doğrulamanız lazım. Şu anda tıklayıp yeniden gönderebilirsiniz. Ben geleceğim. Sistemi onaylamış olacağım. Evet, onayladım. Şimdi giriş yapıyorum. Evet. Sisteme giriş yaptım. Burada U R L almak için hangi sistemi kullan-, kullanıyorsanız onun logosunu tıklayacaksınız. Şu an Binance kullanıyoruz. Binance kullandığınızı varsayıyorum. Binance'a tıklıyorum. Şimdi önümüze üç tane, benden üç tane şey istiyor. Bir form geldi. üç tane sistem istiyor. Buralara neler yazacağım? Bu arada bunu yazdıktan sonra değiştiremiyorsunuz. Çünkü lisansınız yok ise değişiklik izni vermiyor size. O yüzden yazarken dikkat edin. Eğer lisansınız var ise sorun değil. Yazdıktan sonra silip yeniden yenisini oluşturabilirsiniz. Şimdi bizden ilk önce TradingView kullanıcı adımızı istiyor. Şimdi TradingView kullanıcı adımızı örneğin TradingView sitesine giriş yapıyorsunuz. Geliyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Buradan profile tıkladığınızda bakın profilin üstünde kullanıcı adım yazıyor burada. Ya da direkt gelip buna tıklayıp profil sayfasından şurada yazıyor. Mobil uygulamadan giriyorsunuz. Mobil uygulamadan profile tıklayın. Yine burada profil yazıyor. Kullanıcı adımızı kopyalayalım. Gelip yapıştıralım buraya ya da yazın kullanıcı adınızı. Android'lerde bazen burayı yazmıyor. Burayı yazmadığı zamanlar kopyalama yöntemini deneyin. Kopyala yapıştır yapın.
Binance A P I Key diyor. Şimdi Binance A P I Key ve Binance Secret Key nedir? Önce onu anlatayım. Şimdi bu sistemin sizin Binance hesabınıza erişebilmesi için gerek duyduğu şifreler. Bu sizin kendi şifreniz değil. Binance'ın size vereceği özel bir şifre. Bu şifre, e, uygulamalar arası tra-, uygulamalar arası bağlantıları sağlamak için oluşturulmuş özel bir sistem. Sizi korumaya alan bir sistem. Şifrenizi istememizdeki en büyük özellik bu. Binance'tan A P I Key istiyoruz. O A P I Key'e de kısıtlamalar koyuyorsunuz. Evet, Binance hesabınıza geliyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra hesabınıza giriş yapıyor, login oluyorsunuz. Buradan hesabınızın profil resminin üstüne tıklı tıkladığınız zaman A P I yönetimi diyor bakın. A P I yönetimine geliyorsunuz. Burada A P I'ler var. Bakın benim daha önce oluşturmuş. Sizde yoktur bu. Ee, varsa da sorun değil. Siz yenisini oluşturacaksınız. Buradan A P I yönetiminden bir tane isim veriyorsunuz. Örneğin deneme A P I yazayım ben. Siz Siberbot yazın. Bakayım aynı isimde var mı? Yok. Tamam. Siberbot yazın. Oluştur diyelim. Burada güvenliği geçmemiz gerekecek. Güvenliği geçtim. İlk aşamasını. İkinci aşaması e-mail ve şifre istiyor benden. Hemen onları doldurayım. Onayladım. Evet, ekrana karşıma geldi. Şimdi buradaki A P I key'imiz bu. Bakın gördünüz mü? Bana bir tane A P I key verdi. Üstünde de yazıyor. Bir de secret key verdi. Buradaki dikkat etmeniz gereken şey, bunu size verir vermez kopyalayın hemen. Çünkü şu eğer kaydete bastığımız zaman kısıtlamayı düzenleyip ya da bu sayfayı yenilediğimiz zaman secret key kaybolacak. Şunlar gibi bakın. Gördünüz mü? Yıldız yıldız olmuş. Kaybolacak. O yüzden oluşturur oluşturmaz hemen şunu kopyalayalım. Önce gelelim Binance A P I Key kısmına yapıştıralım. Sonra tekrar buraya gelelim. Secret Key'i düzgün bir şekilde çift tıklarsanız kopyalar ya da şöyle seçerseniz düzgün bir şekilde kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Sonra tekrar A P I yönetime geldim. Buradaki en dikkat etmeniz gereken kısım burası. Neresi? Şimdi burada A P I Key'i oluşturduk ama sadece okuma izni verdik. Eğer bizim sistemi kullanacaksanız bu geçersiz. Yani sadece okuma izni geçersiz. Buradan kısıtlamayı düzenle deyip gelip buradan spot, eğer spot indikatörü aldıysanız spot'a izin vermelisiniz. Vadeli indikatör aldıysanız vadeliye izin vermelisiniz. Her ikisini aldıysanız her ikisine izin vermelisiniz. Ama ya hangisini alayım diye karar veremediyseniz sorun değil. Zaten ha spot ha vadeli ikisine de verin geçin yani. İkisini de işaretleyin, kaydedin. Bu çok önemliydi. Şimdi burada tekrar kaydetmedim. Bir şey göstereceğim.
Bakın, burada borç alma, margin, bunlara izin vermeyin. Vanilya'ya izin vermeyin. Çekim zaten izin verem isteseniz de, yani ben, bizim sizin sisteminize para çekmemizi isteseniz de veremezsiniz. Zaten gördüğünüz gibi veremiyorsunuz. Transfere izin verebilirsiniz. Verseniz bu sefer sistem kabul etmez bizim sistem. Der ki sizin der A P I key'inizde güvenlik açığı var. Biz bu sorumluluğu kabul etmiyoruz. Git sadece alım ve satıma izin ver. Bu ikisine işe izin verdikten sonra kaydet demeniz lazım. Kaydet dedikten sonra buna OK diyoruz. üç ayda bir bu A P I key'i yeni almanız gerekiyor. Artık öyle bir sistem getirdi Binance. O yüzden üç ayda bir yenisini almanız lazım. OK dedim. Bakın bizden onaylamamızı istiyor. Tamam diyor, izin verdin, kaydettin, bir de bunu onayla diyor. yedi yüz kırk yedi dört yüz otuz dokuz. Bitti. Burayla artık Binance'da hiçbir işimiz kalmadı. Webhookbot'a geliyoruz. Bakın gördünüz mü? Burayı yapıştırdım, burayı yapıştırdım düzgün bir şekilde oluştur diyorum. Evet, gördüğünüz gibi adresimiz oluştu. Şu anda hazırız. TradingView'de alarmlar kurup otomatik bir şekilde sistemi aktif etmeye hazırız.